Bir daha söylüyorum. Ne olur bunu unutmayın ha, rica ediyorum. Bunu bazı şeyler rica edince tamam. Risale-i Nur'a, davasına, mukaddesatına ihanet edenin ihanet edemeyeceği hiçbir yer yoktur. En zirve yere ihanet eden, Allah'ına ihanet eden Müslümana ihanet etmesi gayet normaldir. Şöyle bir misal vereyim. Özür dilerim, affınıza sığınırım. Zina yapan bir insanın, zinayı normal gören bir insanın televizyon, internette de rezil bir şeyleri seyretmesi gayet normal. Yani 8 derece günah işleyenin ikinci derecedeki günah gayet sıradandır. Anlıyor musun? İçki, şarap içenin bira içmesi gayet normaldir. Anlıyor musunuz? Şimdi niçin bu kadar batılı bir misal verdim? Davasına ihanet edebilen bir insanın sana bana ihanet etmesi sıradandır. O kadar ciddi değildir ona. Çünkü en zirveye ihanet etmiş.